Crypto Troia kanalından herkese selamlar dostlar. Yine yeni bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da hoşuma giden bir projeyi sizlere tanıtacağım. Şimdi introsunu seyrettirmiş olduğum proje Galaxy Blitz isimli bir proje dostlar. Yine bu projemiz Trustpad üstünde yayınlanacak. Ürün Play to Earn bir projedir. Yani oyna kazan bir projedir. Bir uzay savaşları konulu bir strateji savaş oyunudur. Oynadıkça dediğim gibi oyunu oynarken aynı zamanda para kazanabileceğiniz bir proje olduğunu söylemek istiyorum. Kaliteli bir proje olduğunu söyleyebilirim. Grafiklerinden zaten anlayacaksınız. Clash of Clans'in yapımcılarının tarafından yine yani ekibinde olan Clash of Clans biliyorsunuz dünyada inanılmaz popüler olan. Açıkçası şu an izlediğimiz her YouTube videosunda da bir reklam araya sıkıştıran dünyaca ünlü bir oyun Clash of Clans. O oyunun projesinin ekibinde olan ve ciddi yetkili olan insanların birçoğunun içerisinde olduğu bir proje Galaxy Blitz. Galaxy Blitz dediğim gibi bir savaş, metaverse savaş ve aynı zamanda içinde NFT barındıran bir play to earn projesidir. Oyunla alakalı işte bir savaş geminiz oluyor ve savaş gemilerinizle insanlarla savaşarak onların savaş gemilerini alabiliyorsunuz. Yerlerini alabiliyorsunuz. İşte güçlü ordular, güçlü savaş silahları üretebiliyorsunuz. Kendinize, geminize ekleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda işte gezegenlerden büyük ve kaliteli madenler toplayarak bu madenleri satarak yine para kazanıp aynı zamanda ister geminize yatırım yapabiliyorsunuz. İsterseniz play to earn yani oyna kazan şeklinde paranızı kendi hesabınıza çekebiliyorsunuz. Ciddi kaliteli bir proje ekibin yaptığını söyleyebilirim. Burada zaten sitesine girdiğiniz zaman çok kaliteli bir site olduğunu görebiliyorsunuz. Her şeyinden bahsetmişler. Yani ürünle alakalı gelecek planlarından bahsetmişler. Misyonlarından bahsetmişler. Telefon uygulamalarında özellikle ilk başta telefondaki uygulamalara yani telefonda kullanılabileceğini burada anlatıyorlar. Aşağı geldiğimizde partnerler kısmında yine sağlam partnerler olduğunu burada görüyoruz. Polygon burada, Matic, BNB Chain burada. Ethereum'un yine burada olduğunu görüyoruz partnerlerde. IoTex'in yine burada olduğunu, Tomo'nun, Tomo Chain'in burada olduğunu görüyoruz. Sağlam partnerlerin olduğunu söyleyebilirim dostlar. Burada yukarı doğru çıktığımızda takımı eğer görmek istiyorsanız burada team'e tıklayarak arkasındaki takımı yine görebiliyorsunuz. Diana co-founder, yani ürünün kurucularından Diana, Clement, kimle alakalı bilgi almak istiyorsanız hepsinin özgeçmişine, CTO'suna, Alena, hepsine buradan ulaşabiliyorsunuz dostlar. Kaliteli bir oyun, kaliteli bir web sitesi olduğunu söyleyelim tekrardan yine. Burada white paper'ını ürünün tıklayarak kaliteli bir white paper yine yaptıklarını söyleyebilirim. White paper'ına ulaşabiliyorsunuz. Yani vesting nasıl olacak, kilitler ne zaman açılacak, kimin kilidi ne zaman açılacak, işte ön satışta ne kadar, private round'da ne kadar, public round'da ne kadar, bunların tamamını tokenomics kısmından buradan her şeyine ürünün ulaşabiliyorsunuz. Burada aşağı doğru indiğimizde Trustpad'de Galaxy Blitz'i buradan hemen buluyoruz. Buradan IDO'sunun ne zaman olacağını görüyorsunuz. Mart'ın 22'si, yani yarın saat 11'de IDO'sunun olduğunu söylüyor dostlar. Kendi coinleri MIT coin 1 boost'a, yani 1 dolara eşit bir coin olduğunu söyleyelim. Yani oyunda kazanacağınız bir MIT 1 dolar, yani 10 MIT, bir günde 10 MIT kazanmak zor değil. 10 MIT kazandığınız zaman 10 dolar yaklaşık bir günde 150 liralık bir kazanç demektir dostlar ki bunun çok daha fazlasını kazanan insanlar olduğunu söyleyebilirim. Birçok Play to Earn projelerinde insanların günde 100, 150, 200 dolar para kazandıklarını söyleyebilirim. Burada tabii ki kendi tokenlarının değerli bir token olduğunu söylemek gerekli. 1 dolara bedel bir token olduğunu söyleyelim. Galaxy Blitz'in her zaman yaptığımız gibi burada ürünleri biliyorsunuz, üstüne tıklıyoruz. Galaxy Blitz'in üstüne tıkladığımız zaman Connect Wallet kısmına gelerek buradan MetaMask'ı seçiyoruz. Her zaman yaptığımız gibi önümüze hemen MetaMask'in kendi sayfası geliyor. Burada Get Started diyoruz ve burada eğer bir hazırda cüzdanımız varsa bu bölgeye, eğer bir hazırda cüzdanımız yoksa da cüzdan oluştur diyerek bu bölgeye tıklayarak MetaMask cüzdanımızı Trustpad'e bağlıyoruz ve ürünle alakalı alımımızı bu şekilde yapabiliyoruz. Dediğim gibi beğendiğim projeleri sizlerle daima paylaşmaya çalışıyorum. Paylaştığımız projeler de ciddi hype yakalıyor. Yani şu ana kadar paylaştığımız projelerin arasında büyük bir borsada listelenmeyen herhangi bir coin daha, bir token daha olmadı. İşte kimisi OKEx'te, kimisi Gate.io'da, kimisi KuCoin'de, kimisi MEXC'de, yani devamlı tamamı büyük bir borsada listelendi ve en ufak gün açışı yapan coin en düşük yapan 2x ile açılış yaptı ki genel ortalaması 20-25x ile açılış yapıyoruz. Hatta DOM'da biliyorsunuz 95x yaptık. Yani bu projelerle alakalı başarılı bir grafiğimiz var. Allah utandırmasın. Tabii ki bunların tamamı dediğim gibi yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Ben sadece beğendiğim Buradaki projeleri sizlerle paylaşıyorum. Yani Trustpad'in sitesine girdiğiniz zaman binlerce, yüzlerce işte günler boyunca proje görüyorsunuz. Ben bunların arasından 10 tanesini seçip sizlerle paylaşıyorum. Çünkü bunlar dediğim gibi ücretli tanıtımlar değildir. Ben hoşuma giden projeleri, kendim yatırım yapacağım projeleri sizlerle paylaşmaya gayret ediyorum. Galaxy Blitz'ten bahsettikten sonra hemen hızlıca bir Bitcoin analizi de yapalım. Bitcoin ile alakalı biliyorsunuz burada potansiyel bir düşen trend oluşabileceğini tam şu noktada söylemiştim. Şu noktaya geldiğinde size bir video çektim ve dedim ki dostlar bu bölge potansiyel bir düşen trend bölgesi olabilir. Aman ha dikkat, buraya eğer üçüncü bir temas yaparsa onay alır dedim ve burada bu şekilde dün hemen bir temasımızı yaptık, onayımızı aldık ve burasının bir düşen trend olduğu teyitlenmiş oldu dostlar. Hatta buraya bu kırmızı çizgiyi de atarak bu direnç bölgesinin 42.600-42.800 bölgesinin direnç alanı olduğunu ve bu bölge aşılmadan Bitcoin'de hala yükselen bir trendde olmayacağımızı söylemiştim. Tam olarak 42.500-42.480 bölgesinden red yedik ve burada bir düşüş yaşandı. Burada desteğimiz her zaman olduğu gibi 39.800 bölgesi bir destek alanı. Burada yapabileceği bir sıkışmanın ardından şöyle bir senaryo eğer bize yaşatırsa çok güzel olur. Altlarda ciddi hareketler görürüz. Bitcoin'de de özellikle dominasyonu artırarak bir yükseliş gelirse altları bir süre yatay seyrine devam eder. Çok fazla yükselemez ama Bitcoin'in yükselmesi öncesinde altlar için daha hayırlı olacaktır. Dediğim gibi önceliğimiz şu düşen trendin kırılması ve buraya yapabileceği bir retest Bitcoin'de sağlıklı bir yükselişin habercisi olacaktır dostlar. Bitcoin'i bu şekilde izliyoruz. Haricinde biliyorsunuz bir SYS işlemi vermiştik sizlere. Çok ciddi bir karlılık yakalamıştı. Bunu tabii ki Troy Robot işlemiydi. Kendim daha sonra biliyorsunuz Troy Robot'tan sinyaller geldikten sonra bu işlemleri sizlere şey olarak veriyorum. Yani destek ve direncini çıkartıyorum. Desteğine yakınsa veriyorum. Burada size dedim ki 0.47'den buy sinyali yakmıştı Troy Robot'umuz. Burada size dedim ki 0.44 bu ürünün desteğidir. 0.44 altında gün kapatmadığı müddetçe bu ürün ciddi bir yükseliş hedefler dedim size. 0.47'den bu ürünü sizlere paylaştık ve burada %37'lik bir %36, %37'lik bir yükseliş yakaladık. Tabii ki biz bu destek ve dirençleri bildiğimiz için daha bugün 0.54 bölgesinden VIP grupta paylaştık ve burada yine %15'lik bir yükseliş bu üründe yakaladık. Daima trade ediyoruz yani. Robottan da SYS ile alakalı sürekli sinyaller geliyor. Burada SYS'de bir düşen trend oluşmuş durumda. Burada yine aynı şekilde SYS'de de bu bölge tam şu bölgede bir kırılım gelir. Buraya bir retest yaparsa tekrar hedef bölgesinin burada 0.69 bölgesi olabileceğini söyleyebilirim. Aynı şekilde ENS ile alakalı bir sinyal gelmişti biliyorsunuz Troy Robot'tan. Aynı gün aslında güzel bir ivme yakaladı. 17.40'a kadar yükseldi. 16.7'den vermiştik bu ürünü.
%5'e yakın bir yükseliş yine aynı gün içerisinde yakaladı ama tabii ki Bitcoin ile beraber Bitcoin şurada göstermiş olduğum bu bölgeden red yediği için ENS'te de bir geri çekilme oldu. Size dedim ki ENS için 15.5 bölgesi bir majör destek bölgesidir. Ben bunu daraltarak 15.8'e kadar çektim ama asıl bölgenin şu bölgenin bir sarı ve kırmızı olarak belirtmiş olduğum şu bölgenin bir destek bölgesi olduğunu söyleyebilirim dostlar. Bu bölgenin üstünde tutunmaya devam ediyor. Bu bölgenin üstünde tutunduğu her dakika burada hedef bölgesinin yine 22 bölgesi olacağını söyleyebilirim. Burada da yine ciddi bir potansiyel taşıdığını söyleyebilirim dediğim gibi. Bu ürünü nereden paylaştık? 16.7'den paylaştık. Şöyle %30, %32'lik bir potansiyel taşıyor. Yine Troy Robot'tan gelen bir sinyaldi ve yine gün içinde Telegram grubunda paylaştım, biliyorsunuz bir tablo paylaştım. Bütün altcoin'ler kırmızı iken sadece ENS ve SYS yeşildi aralarında, hatırlıyorsanız birkaç tane altcoin'i favorilerim arasında olan altcoin'leri paylaştığımda ENS ve SYS'nin yeşil, diğerlerinin tamamının kırmızı olduğunu göstermiştim sizlere. Dediğim gibi robot sinyalleri ayrışma gayreti devamlı sergiliyor. Bizim için tek önemli olan nokta Bitcoin'de bir ani bir dump'ın olmaması. Ani bir dump gelmediği müddetçe Bitcoin'de yaşayacağımız şeyin bu olduğunu söyleyebilirim. Yani robotun verdiği işlemler ayrışacaktır. Yeter ki Bitcoin'de bir dump gelmesin. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni projelerde görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın dostlar.